Maçın, dev maçın başlamasına yaklaşık dört saat var ve tribünlerdeki heyecanı, coşkuyu sizler de görüyorsunuz. Çoğunluğu Beşiktaşlı taraftarlarca dolduran İnönü Stadı dev maça hazır.
Şimdi taraftar olarak bizim de takımımıza destek vermemiz gerekiyor. Onlar sahada, biz tribünde görevimizi yapacağız. İnşallah gönlümüz Beşiktaş'tan yana.
Güzel bir maç olsun diyoruz. Kazanmak istiyoruz. İnşallah gülerek gideceğiz.
Zor maç ama kazanan biz olacağız. Yürekten inanıyorum.
Ee, şu anda hiç kaçarı yok yani Galatasaray'ı yeneceğiz. İki diyorum ben.
Galatasaray maçı gene üç bir gene alacak. Mapeza gene gol atacak. Galatasaray gene üç bir alacak diyorum.
Suat, Suat, Suat gol atacak.
Cimbom. Cimbom alacak üç bir.
Samiye'nde biz fazla alıyoruz. On, burası onların stadı. Onlar fazla alıyorlar. Önemli değil. Önemli olan sahadaki mücadele olacak. Böyle az seyirciyle de onları yeneceğimize inanıyorum. Az seyirci önünde onları yenmek herhalde daha büyük bir acı verecektir onlara.
Takım son derece iyi durumda. Çocukların hepsi inançlı. Ee, İnşallah kazanırız.
Bizim için çok önemli bir müsabaka. Galip geleceğimize inanıyorum.
Dananın kuyruğu pek kopmayacak. Yani e, her şeyin sonu değil bu maç. Tabii ki kazanan takım büyük bir avantaj elde edecek ama mutlak bir avantaj değil bu. Ee, Galatasaray Beşiktaş maçları güzel geçer. Centilmence geçer. Dileğimiz öyle olması, hak edenin kazanması.
Dananın kuyruğu kopabilir mi bu mücadelede? doksan dakika sonunda.
Söylemesi çok zor. Biz kazanırsak kopmaz. Beşiktaş kazanırsa kopma adayı olur gibime geliyor. Ama bitmez olay.
Hayır, hiç zannetmiyorum. Maçın neticesi ne olursa olsun daha önümüzde alınacak, verilecek otuz puan var. Ee, tabii ki belli etaplardan geçmiş olacak e, maçı kazanan takım ama daha dediğiniz gibi dananın kuyruğu bu maçta kopmaz.
Evet, gerçekten çok önemli bir mücadele. Hafta boyunca bu karşılaşmaya hazırlandık, konsantre olduk. Ve sanıyorum bu karşılaşmadan galibiyetle ayrılırsak şampiyonluk yolunda çok büyük bir başarı elde etmiş oluruz.
Dışarıda çok güzel bir atmosfer var. Çok iyi bir seyirci desteği altında oynayacağız. Amacımız güzel futbol ve üç puan.
İşte maça çıkacağız, bakacağız. Galip gelmek istiyoruz.
Böyle maçları biliyoruz, belli olmaz. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Gök, tamam mı? Haydi hadi başarılar.
Hadi beyler. Hadi beyler, hadi beyler.
Evet, hızlı koşuyorum beyler.
Hızlı, hızlı hadi. Hızlı Ali.
Bir kez daha görülüyor ki bu tür karşılaşmalar süper atmosfer altında oynanıyor. Bu karşılaşmalarda duygusallık ön plana çıkmamalı, çok dikkatli olmalıyız. Eğer bu maçı kazanırsak şampiyonluk yolunda her şey bitmiş olmaz bence.
İşte iki takım sahada, Galatasaray ile Beşiktaş İnönü Stadı'nda karşı karşıya geliyorlar. Dev bir maç, derbi maçı, Kaptan Rıza ve Tugay, Ahmet Çakar karşılaşmanın hakemi. Galatasaray Bülent'le serbest vuruş kullandı. Uzun bir top. Beşiktaş defansında Recep. Gökhan'dan sıyrılıyor Hakan, vuruşunu yapıyor ve gol. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Hakan'ın golüyle. Karşılaşmada dördüncü dakika. Hakan'ın büyük sevinci var. Maçın hemen başı Galatasaray Hakan'la golü buluyor ve bu golü tekrar izliyoruz. Beşiktaş defansında hata. Hakan Alman'ı mağlup ediyor. Şimdi Beşiktaş beraberlik için yükleniyor. Bülent. Mehmet'e çarpan top. Tugay. Ertuğrul topu kazandı. Sergen. Mapeza'dan sıyrıldı, Sergen pasını verdi. Mehmet gol pozisyonunda. Mehmet'in vuruşu son anda Uğur. Uğur son anda golü önlüyor. Ertuğrul. Sverrisson. Büyük Metin. Rıza. Beşiktaş hata Rıza. Ertuğrul topu rakibinden kazanıyor. Ertuğrul çok sert vuruyor ve Beşiktaş'ın beraberlik golü. Maçta yirmi dördüncü dakika gol Ertuğrul. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. İşte Ertuğrul ve siyah beyazların büyük sevinci. Daum da çok sevinçli. Golü tekrar izliyoruz. Ertuğrul düzgün vuruyor ve Stauce'yi mağlup ediyor. Galatasaray atakları. Saffet. Saffet kafayı vurdu, son anda Aumann. Görüntüde Saffet. Sverrisson. Beşiktaş atağı. Büyük Metin. Ceza sahasında Ertuğrul bu topu beklemiyordu. Bülent'in hatası ve top avuta çıkıyor. Rıza. Mutlu. Topla buluşan Mehmet. Ceza sahasının ortasını yaptı Ertuğrul. Kaleci Stauce topu yumrukluyor. Sverrisson çok sert vuruyor, az farkla out. Tugay. Galatasaray atağı Tugay'la gelişiyor. Hareketlenen Saffet var. Tugay kendi vurmayı tercih etti. Aumann topu iki hamlede kontrol ediyor. Ve ilk yarı bir bir berabere bitiyor.
İnşallah gol atan taraf biz oluruz. Ne diyeyim ki?
Yani sizce daha e, gole yakın taraf Galatasaray mı sizce?
Oyun dengede bence. Şu anda tam ortada. Belli olmaz.
Bizim için ikisi de sonuca da katlanacağız mecbur. O ki dün Fenerbahçe'yi, o kadar kötü bir Fenerbahçe'yi yenemedik. Fark yapabileceğimiz Fenerbahçe'yi yenemedik. Bizim beceriksizliğimizden o da oldu. Onun için bunun razıyız. Sonucuna razılık edeceğiz. Ne yapalım?
İşte bizimkiler ikinci devre tahmin ediyorum ki daha şey oynayacak, daha baskılı oynayacak gibi geliyor bana. İnşallah bu arada bir gol çıkartırsak, ama onlar da çıkartabilir ama biz
Yani maçı ortada mı görüyorsunuz?
Çıkarmasını istiyoruz.
Karşılaşmada ikinci yarı Beşiktaş'ın vuruşuyla başladı. Sverrisson. Taç atışını Galatasaraylılar kullandı. Ceza sahasına gelen top. Fethi. Saffet dönerek vuruşunu yapıyor ve out. Beşiktaş atağı. Suat'ın yaptığı hareket faul Mehmet'e. Saftig görüntüye geliyor. O da çok heyecanlı. Vuruş ve kaleci Stauce. Son anda topu çıkarıyor Stauce. Rıza ve korner. Yine bir Beşiktaş atağı. Mutlu. Mutlu. Ertuğrul tekrar Mutlu. Bülent'in yaptığı hareket. Bu pozisyonda Bülent sarı kart görüyor. Ve Saftig bu sarı karta çok sinirleniyor. Tugay köşe vuruşunu kullandı. Fethi. Hakan'ın önünde top. Hakan ve gol. Dakika altmış dört, Galatasaray iki bir öne geçiyor. Kalabalık Beşiktaş defansı arasından Hakan topla buluşuyor ve gol atıyor. İşte Galatasaraylıların sevinci ve golü tekrar izliyoruz. Fethi göğsüyle kontrol ediyor. Pasını veriyor. Dört kişi arasından Hakan vuruşunu yapıyor ve durum iki bir. Beşiktaş atağı Rıza. İleriye çıkan Gökhan. Tekrar Rıza. Defanstan dönen top Sergen. Sergen vuruşunu yapıyor. Yere çarpan top ağlara gidiyor. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Dakika altmış dokuz. Ve Sergen'in büyük sevinci. Durum şimdi iki iki. Golü tekrar izliyoruz. Ertuğrul'dan dönen top Sergen. Düzgün vuruyor. Yere de çarpan top. Kaleci Stauce'yi yanıltıyor ve iki iki oluyor durum. Karşılıklı ataklar Galatasaray atağı. Saffet. Suat boş pozisyonda Suat. Gökhan'a çarpan top ve gol. Galatasaray üç iki öne geçiyor. Gökhan'a çarpan top Aumann'ı kontrpiyede bırakıyor. Suat'tan gol geliyor dakika yetmiş üç. Ve Galatasaray üç iki önde. Karşılıklı atılan goller ve Suat'ın golünü tekrar izliyoruz. Aumann'ın müdahalesi yetersiz. Madida taç atışını kullandı. Sverrisson, Mehmet kafayı vurdu ve Stauce. Yine Beşiktaş atağı Ertuğrul. Sverrisson çok sert vuruyor, direğe çarpan top ve out. Daum da endişeli. Arif. Arif'in vuruşu out. Yine Galatasaray atağı. Suat'a yapılan hareket, Madida'nın yaptığı hareket faul. Bu arada karşılaşmada yabancı maddeler var. Tribünlerden atılan Suat da sakatlık geçiriyor. Beşiktaş atakları karşılaşmada son dakikalar ve Galatasaray mücadeleyi üç iki kazanıyor. Karşılıklı atılan goller, maçın sonunda gülen taraf sarı kırmızılılar.
Bu maçtan evvel bir hafta çok zor geçmişti bizim o Samsun mağlubiyetinden sonra. Çok üzülmüştük. Zor bekliyorduk yani maç başlasında bir an evvel sahaya yansıtalım yani hırsımızı. Kazandık, mutluyuz ama daha lig bitmedi. Daha on hafta var. Onun için daha erken konuşmak için ama mutluyuz tabii ki.
İyi bir galibiyet aldık. Çok iyi bir maç oldu. İyi centilmence geçti. Söylenecek bir şey yok. Şampiyonluk için uzun bir maraton. Yani e, daha çok haftalar var ama tabii şu an avantajlı duruma biz geçtik. İnşallah önümüzdeki maçları alıp son haftaya mühim olan lider gitmek. Son haftaya da lider gideceğiz ve şampiyon olacağız inşallah.
Yani basında çok enteresan yazılar çıktı hakkında. Yani takım olarak kötüydük. Birkaç kişiye mal edilmeye çalışıldı. Benle birkaç kişiye. Bu kötüydü. Hocam sağ olsun çok destek oldu. Yani böyle şey, böyle şeylerin olduğunu, her futbolcunun başına gelebileceğini. Bu destek bana büyük bir güven verdi, moral verdi. Ve arkadaşlarımla beraber güzel oynayacağımızın müjdesiydi bu. İyi oynadık, uyum içerisindeydik, kazandık.
Hem şampiyonluk hem kendin için neler söyleyeceksin Hakan?
Şimdi şampiyonluk için bir şey söylemek daha erken tabii. Dört takım da şampiyonluk yarışında dişe diş gidiyor. Biz büyük bir avantaj yakaladık şimdi Beşiktaş'ı yenerek. Önümüzde bir maç eksiğimiz var. O maçı da kazandığımız takdirde lider oluyoruz zannedersem. Bu liderliği sezon sonuna kadar sürdürüp şampiyon olmak istiyoruz.
Besten Mannschaften der Türkei, wie es eigentlich auch die Tabelle ausdrückt.
Bence bugün Türkiye'nin iki en güçlü takımı karşı karşıya geldi.
Und wenn äh, zwei fast gleichwertige Mannschaften gegeneinander spielen, dann kommt es auch äh, auf Kleinigkeiten an und äh, in einigen Situationen, äh, bei den Kleinigkeiten äh, hat Galatasaray heute das berühmte Quäntchen gehabt, was ihm vielleicht auch in den Spielen zuvor gefehlt hat.
Ve sahadan galibiyetle ayrılan taraf Galatasaray oldu. Sanıyorum sezon başından beri bizde eksik olan tek bir olay var, o da şans. Evet, şanslı olan taraf bugün Galatasaray'dı. Bizse sahadaki mücadelemizi verdik. Ancak futbolcuların da suçu yok değil bu mağlubiyette.
Wir sind diese Saison sicherlich noch nicht vom Glück so verwöhnt worden.
Kesin olarak şunu söyleyebilirim. Kendi içimizde sorunlarımızı halledeceğiz.
Äh, vielleicht kommt noch etwas auf uns zu.
Biz galip gelmek için geldik buraya. Ama böyle bir skor kimse beklemez. Herhalde güzel.